Şöyle bir başlıklarını en azından sayarsak oradan da tekrar devam ederiz.
Yani Hacer Hanım'ı e, böyle görüntüden bile olsa tanımak ne kadar keyif, düşünsenize. Yani Hacer Hanım Belçika'da eğitim bilimleriyle uğraşan bir insan.
Evet.
Bu Türkiye'nin bir zenginliği.
Hı hı.
Yani Hacer Hanım oradaki Türk çocuklarının hiç olmazsa mesela eğitim sorunlarını çözüyor belli ki.
Evet. Hı hı.
Çünkü eğitim sorunları çözülebilen bir şeyler.
Evet.
Yani mesela çocuğunuzun sayılarla ilgili sorunu olabilir. Yani matematik öğrenme problemi.
Hı hı.
Tıbbi isimleri var bunların artık.
Hı hı.
Yani doktor böyle bir teşhis koyuyor ve sizin çocuğunuzun sayılarla ilgili sorunu var.
Hı hı.
Bunu daha bebeklikten başlayarak mesela düzeltebilmek için bilgisayar oyunları falan var. Yani çocuk, bilgisayar oyunu oynamayan çocuk yok.
Evet.
Onlara da o oyunu oynatıyorsunuz. Çocuğun matematik sorununu düzeltiyorsunuz. Ya da mesela şey, ne bileyim işte B'lerle, D'lerle ilgili sorunu olan mesela çok fazla çocuk vardır.
Hı hı.
Yani eski...
İsimleri, eee, de var herhâlde bu hastalıkların.
Efendim?
İsimleri de var sanki.
İsimleri de var. Tabii tıbbi isimleri de var. Yani artık bunların tıbbi isimleri de var ama eskiden o çocuklar geri zekalı zannedilirdi. Yani okullarda mesela arka sıraya oturtulurdu.
Hı hı. Evet.
Çocuk <laughs> yani anda çocuk sistemin dışına atılırdı.
Evet.
Çöpe atardınız çocuğu. Oysa yani şöyle mesela hepimiz öyle okuduk değil mi? Zamanında parma, harflerin üstünde parmağımızı gezdirdik.
Hı hı.
Yani parmağınızı gezdirdiğiniz zaman asla hata yapmazsınız. Yani çok da basit teknikler, böyle muhakkak sofistike şeyler olması gerekmiyor.
Hı hı.
Yani bir genç kızımız mesela gitmiş oradaki insanlara, çocuklarımıza yardımcı oluyor.
Evet.
Çok güzel bir şey. Ama zeka testi tabii ki altmışlarda yani e, o ilk çoklu zeka teorisi altmış yedide falan ortaya atılmış bir şey. Yeni bir şey değil. Ama tabii bunların kabul edilmesi, kabul görmesi yıllar alıyor.
Hı hı.
Yani belli bir zaman sonra kabul ediliyor. Eminim şimdi benim de duymadığım başka şeyler de ortaya çıkmış olabilir. Çünkü bilim öyle gelişiyor. Yani paradigmanın değişimi, Kuhn çok güzel söylemiş. Yani paradigmanın değişmesi için böyle her şeyi bilen, yani benim gibi her şeyi bildiğini iddia eden bir takım insanların ölmesi gerekiyor.
Hı hı.
Onlar ölünce yeni fikirler ortaya çıkabiliyor.
A Allah size uzun ömürler versin. Hacer Hanım'a tekrar bağlanamamışız. Eee, Hacer Hanım'ın bıraktığı yerden zaten biz de devam etmeye çalıştık ama bir dahaki sefer inşallah bağlantının daha iyi olduğu bir zamanda Hacer Hanım'ı tekrar konuk etmeyi gerçekten çok isteriz.
Tamam.
Eee